Beşinci mağazamızı Karşıyaka bölgesinde Bahriye Üçok Mahallesi'nde açmış bulunmaktayız. Uzun bir süredir Karşıyakalılar bekliyordu. Yeni ürünlerle ilgili özellikle Mordoğan Kooperatifi ile birlikte işbirliği halinde İZMAR markasıyla natürel sızma zeytinyağı ile başladık. Ürün gamımızı geliştirmeyi çalışıyoruz efendim.
Piyasaya göre çok iyi. Onun için zaten elimde görüyorsunuz ya, etimizi aldık, peynirimizi aldık. Fazla da yük olmasın diye bir daha gelişimizde diğerlerini de alacağız.
Mahallemizin burayı dört gözle beklediğini söyleyeyim. Gerçekten çok büyük ihtiyaçtı. Zaten ayakları alışık böyle bir markete. Devamının oluşu herkesi çok mutlu edecek.
Çok memnunuz. Sansaçlar çok güzeldi ve bizler çok çok memnunduk. Oradan çok güzel alışverişlerimizi yapıyorduk. Şu anda da bu mağazanın bizim mahallemizde açılması bizim için çok mutluluk verici bir olay. Teşekkür ediyoruz Cemil Başkan'a.